Gastrit nedir? Bu konuyla ilgili sizden bilgi alabilir miyiz?
Birçok kişinin yaşadığı gaz ve şişkinliklerle ilgili haber ekibimize açıklamada bulunan Dahiliye Gastroentoloji uzmanı Profesör Doktor Şerif Yılmaz, gastrit nedir ve nasıl tedavi edilir bununla ilgili haber ekibimize açıklamada bulundu.
İçine bilimi katmayı ihmal etmiyorsunuz. Siz gibi gerçekten değerli basın mensuplarının e, felsefi bakışı ve hayata bilimsel pencereden bakışı beni ilgilendiriyor. İyi ki varsınız. Gastrit kelime olarak mide iltihabı demektir. Halk arasında ama ben hastalarımla diyalogda şunu seziyorum. İşte gastritim var hocam diyen kişi de aslında gazı tanımladığını duyuyorum. Gaz ile gastrit ayrı şeylerdir. Gaz bir şikayettir, bir eksendir. Ama gastrit denilen kelime gastromide. I T dediğimiz I T kelimesi bir organın sonuna geldiğinde bu o organın iltihabı anlamına gelir. Gastrit mide iltihabı demektir. Mide iltihabının çoklu sebepleri var tabii. Bütün dünyada ve toplumumuzda gastritin en sık sebebi mide mikrobu olarak tanımlanan Helicobacter pylori'dir. Bunun yanında yani gastritin diğer sebepleri arasında kullandığımız ağrı kesiciler çok çok önemli. Yani çok rutin bir şekilde en ufak bir baş ağrısında, sırt ağrısında, bir başka diş probleminde rastgele kullanılan ağrı kesiciler midenin iç yüzünü yakıyor. Yanmış mideye kimyasal gastrit diyoruz biz. Yoğun alkol tükettiğimizde midenin iç yüzü gene yanıyor ve biz buna da gastrit diyoruz. Yani çoklu sebep, ilaçlar, alkol, bazı özel bitkisel ürünler, çare arayışları içine giren insanlar birçok bitkisel ürün kullanıyor ve bu ürünleri kullanırken mideyi yakıyorlar aslında farkında olmadan. Demek ki gastritin kelime anlamı midenin iltihabı ve iltihabın mikroplu şekline Helicobacter pylori ilişkili mikrop veya gastrit diyoruz. Mikropsuz, mikrobun olmadığı gastrit tiplerine de kimyasal gastrit daha çok tanımlaması yapıyoruz. Gastritin e, kelime anlamı ve sebeplerini saymışken klinik yansımalarını ifade etmek gerekiyor. Klinik anlamda kişiler bize gaz, mide ağrısı, bulantı, ekşime, şişkinlik hissi olarak tanımlarlar şikayetlerini kişiler ve biz bunu yorumlamaya çalışırız açıkçası.
Tanı ve tedaviyi nasıl uygulayacağız?
Ee, bize gastrit olarak e, şikayet tanımlayan, az önce ifade ettiğim dört beş şikayeti tanımlayan kişilerde biz hemen sizde gastrit var demiyoruz. Hekim olarak bakışımız farklı. Bu kişilerde e, gastriti en iyi tanımlayacak şey şikayet yanında endoskopik incelemeler. Endoskopi bildiğiniz gibi ucunda kamera olan bir sistemle kişileri daha çok uyutarak ağızdan girip midenin iç yüzünü gördüğümüz bir sistem. Bununla tanı koyuyoruz çoğunlukla. E, midenin iç yüzünde sıra dışı lezyonlar gördüğümüzde oradan parça alarak tanımlamayı ilerletmeye çalışıyoruz. Gastritin tanısında şikayet kadar endoskopinin kıymeti olduğunu söylüyorum. Tanı koyduğumuz gastrit hastalarında tedaviyi eğer Helicobacter pylori pozitifse Helicobacter pylori dediğimiz mikrobu yok etmek için e, tedavi kombinasyonlarımız var. Bunun dışındaki şikayetleri tanımlarken veya tedavi ederken biz hastalara bazı ilaçlar öneriyoruz. Tamamen onları iyileştirici, rahatlatıcı ilaçlar, işte mide koruyucular, gaz gidericiler. Ama aslında tabii e, şikayetin <laughs> bir kısmını mide iltihabı oluştururken mide iltihabı sanılan şikayetlerin büyük bir kısmı da ruhsal gerginlikler oluşturuyor. Bunu da hatırlamak gerekiyor. Bilinçsiz ilaç kullanımları, bilinçsiz bitkisel ürün tüketimleri, aşırı kaygı düzeyi, bunların hepsi kişilerde gaz, geğirti, şişkinlik, bulantı gibi şikayetlerin zemini olabiliyor. Biz bunları yönetirken kişilere gerçekten bir bütün olarak bakmaya çalışıyoruz.